Hey, ne oluyor ya? Çık dışarı.
Bu oyunlarına bir son ver artık.
Ne diyorsun ya sen? Ablan var senin karşında, düzgün konuş.
Öyle mi? Ben göremiyorum da. Çünkü kendisi çocuk gibi davranıyor. Zeynep'in peşini bırak ablacığım. Uğraşma artık onunla.
Zeynep mi gönderdi seni? Hı? Ne oldu? Geldi yüzüne gülüp, saçını okşayıp, git ablanla konuş mu dedi. Gofret de aldım sana.
Böyle büyüklük mü taslıyorsun ha? Asıl seni karşı yazdırmak lazım. Zeynep'in dolma kalbini kırmak ne ya? Çocuk musun sen?
Kim söyledi sana bunu, Zeynep mi?
Hayır, o söylemedi. O sandığın gibi biri değil.
Hı, Nazire o zaman. O çok oldu artık.
Abla, abla dur, abla.
Kuzen, taze sülünez aldım. Bugün var ya efsane balık tutacağız. Da yani ya şu halimle gittim, bu kadar şey ayarladım. Sen de hazır değil misin?
Benim bugün hiç keyfim yok. Sen git.
Kuzen, sülünez diyorum. Ya düşünsene böyle bir kılıç yakaladığımızı. Eh, düşünemiyorsun değil mi? Çünkü aklında başka bir şey var değil mi?
Evet.
Biliyor musun ben de hayatımı kurtaran meleği düşünüyorum. Onunla böyle denizlere açılmak, her şeyi yapmak istiyorum. Yani sen de ayağı aklındakini düşünüyorsun ama hiçbir şey yapmak istemiyorsun belli. Üf, aşk ne garip şeymiş ya. Ama bir şey söyleyeyim mi? İkimiz de hayatımızın kadınını bulduk. Yani gerçi ben kaybettim ama bulacağım. O zaman bu hayatımızın kadınları hakkında konuşabiliriz birazcık. Hı? Hadi anlaş kızım.
Ne diyeyim ya?
Çıkıyorum ben anne.
Ah Melodi gel gel. Kızım şu şeyi numara, gizli numara yapmayı bana göstersene.
Numara gizleme.
Hı, evet.
Bak abimin karavanını didik didik aradım. Zaten diken üstündeyim. Hiç hiç kusuruma bakma anneciğim. Yine suçuna hiç ortak olamayacağım. Geç kaldım zaten, gidiyorum ben.
Yazıklar olsun. Besle, büyüt. Al sana işte karşılığı bu. Tüh! Kimsin seni bulacağım. Eninde sonunda seni de bulacağım.
Nazire Hanım dedim!
Abla, bana kimse bir şey söylemedi.
Nereden öğrendin o zaman?
Ya nerede öğrendiğimin ne önemi var ya? Şu kendi haline bak bir ya. Kaç gündür ne yaptığının farkında değilsin. Babam senin yüzünden bu halde.
Nazire Hanım dedim!
Melis, ne oldu kızım? Buradayım diyorum kızım, duymuyorsun.
O kendinden başkasını duymaz ki.
Akşam görmedim.
Ne yapıyorsun ya sen? Bilip bilmeden Yiğit'e de anlatmışsın. Sanki kalemi ben kırmışım gibi. Ya bu senin yaptığın iftira atmak.
Ben kimseye bir şey...
Yazıklar olsun sana ya. Ya o beslemenin odasına girdim diye ben mi kırmış oldum kalemi?
Ne oluyor? Sorun ne?
Sorun ne? Sorun sensin. Bak, bak bu evdeki bela bu işte. Benim babamın bu halde olmamızın sebebi bu kız. O yüzden benimle konuşacağın git onunla konuş.
Oğlum harikasın sen ya.
Al bakalım. İyi misin?
İyiyim iyiyim ya. Eskrim işte abi, zorluyor bazen. Hele bir de çömezlerle yapınca böyle floreyi lak diye falan yapıştırıyorlar. Oğlum aşk da öyle değil mi ya? Hı? Bir kılıç gibi mesela, nasıl saplandığını anlamıyorsun.
Dünkü dayak mevzusunu unuttum sanma. Ama aferin, iyi bağladın. Balıkçı adam bağlamayı bilir.
Balıkçı adam bağlamayı bilir. <laughs> Oğlum anlat artık ya, kime aşıksın?
Anlatamam. Ele güne karşı aşkımızı içimizde yaşarız biz.
Aşk olsun kuzen. Ben el miyim, gün müyüm? Ya Ege, abi bak her şeyi içinde yaşıyorsun. Sinirini, öfkeni, nefretini. Ya bu böyle devam edemez. Hem senin o içinde yaşadığın şeyi o kız biliyor mu? Bilmiyor. Abi bak bazen unutuyor insan. İzler silikleşiyor. Yani neyi, neden, nasıl yaşadığını anlatmadığında, hatta bu dünyada neden nefes aldığını başkasına anlatmadığında unutuyor insan. Mesela ben o melekte böyle göz göze geldiğim o anı...
Neyse iyisin herhalde. Benim gitmem lazım.
Adını öğrenebilir miyim?
Dikkat et kendine.
Ya böyle düşündükçe abi gözümün önüne geliyor. Ne bileyim gülümsemesi, gözleri, saçları. Ya diyor, anlattıkça anlatasım geliyor. Baksana hala anlatıyorum, böyle içimdeki aşkım daha çok büyüyor abi. Ne e?
Yok mu bu anı Shakespeare'den tamamlayacak bir söz?
Yok. Da Arda'dan var. Seviyorsan git konuş abicim. Böyle lak diye söyle her şeyi. Ya sen de kalacağına karşı tarafta kalsın. Tabii öyle birisi varsa. Var mı? Yok mu? Ya Ege, vallahi anlamıyorum bak seni. Bir var gibisin, bir yok gibisin. Bir yerlerdesin, bir göklerdesin. Ege sen neredesin oğlum?
Ya işin gücün dalga be oğlum.
Ya. Peki, aşk mı kaderi kovalar yoksa kader mi aşkı? Ha? Ya kimse çözemedi bu bilmeceyi.
Bak işte bu. İşte bu.
<laughs> Ya gerçekten bravo sana. Yine böyle anlatmadan kapattın ya konuyu, helal olsun.
Elif, Yıldız, hadi geç kalıyorsunuz.
Abla yatakları yapıyorum. Hay kızıyorsun sonra.
Ay hanımefendi, incileriniz döküldüyse ben toplarım bir ara. Haşmet maapları.
Nasıl bakacağım yüzüne? Nasıl bakacağım, nasıl gideceğim, ne diyeceğim?
Kız sen Firdevs'e de mi öyle diyorsun? Ne o? Haşmet meyapları.
Şşş, Elif duyacak. Sahi nerede o? Kızım iyi misin?
İyiyim.
Elif'ciğim hadi beraber gidelim dükkanın oraya kadar, oradan binersin.
Teyze ben bugün işe gitmeyeceğim ya.
Aa, ne oldu? Hasta mısın yoksa?
Kız. Ay abla yanıyor bu kız, ateşi var.
Kızım, yoksa biri mi üzdü seni yine ha? Ay yok yok, doktora gidelim biz en iyisi.
Ya hayır yok bir şeyim. Öyle bir sıcak bastı işte.
Aa, yok yok, Yıldız sen şimdi Sema hemşireyi ara, acildedir o. Beklesin biz geliyoruz hemen.
Yok abla ambulansı arayayım ben.
E yuh bir de Sağlık Bakanlığı'nı arayın. Ya zaten öyle bir tembellik yapayım demiştim. Tam gidiyorum yani bir çantamı alıp çıkacağım şimdi. Hadi bay bay.
Alo anneciğim. Ya kusura bakma, dün gece telefon sessizde kalmış. Ama dayımla konuştum, iyi olduğunu söyledi. Bir şeye ihtiyacınız varsa geleyim. Tamam. Tamam anneciğim, bir şey olursa ararsın beni. Tamamdır.
Ankara'da ne yaptılar acaba? O Elif cadısı kesin rahat durmamıştır.
Abla!
Canım. Yumurtan nasıl olsun?
Ya Handancığım yıllardır kahvaltı yapmadığımı biliyorsun. Hala yumurtanı nasıl istersin diye soruyorsun.
Otelde yapmışsın ama. Yani gömleğini kirliye atacaktım, oradan gördüm. Reçel lekesi olmuş. Demek ki Kuzey Bozbey'in alışkanlıkları değişebiliyor. Ama bunu bir tek ben başaramıyorum galiba.
Bugünkü konu başlığımız da bu mu? Hı? Kahvaltı için mi kavga edeceğiz? Hadi başla o zaman hadi. Elif'le kahvaltı yapıyorsun, ben de yapmıyorsun. Hadi başla.
Aşk olsun aşkım ya, ben öyle bir şey mi dedim? Ya madem öyle, o zaman ofiste kahve ısmarla bana.
Ofise gelmek istemenin sebebi Elif. Dün geceki didiklemelerin sebebi de Ankara hikayesi değil mi?
Kuzey ne diyorsun ya? Didiklemiyorum ben. Hem sevgilim ne yaptı diye merak edip soramaz mıyım? Yani evde kahve bitmiş. Sevgilimle güzel bir gece geçirmişim. Sabahına da kahve içmek istiyorum. Ne var bunda?
Handan, ben şimdi yukarı çıkıyorum. Hazırlanayım. Ofiste de içersin kahveni. Tamam? Hadi.
Ayrıca konuyu döndürüp dolaştırıp Elif'e getiren de sensin. Başka gündemin yok galiba. Elif, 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 Elif. Ne Elif'miş ya?
Bak bu konuyu bir daha açmamak üzere kapatalım. Tamam mı? Ya bu o kadar önemli bir konu değil. Bitti, yaşandı, bitti. Tamam.
Ben Elif'le uğraşamam. Ona ancak haddini bildiririm. Kuzey kiminmiş görsün. Ay inanmıyorum ya. Olacak şey değil. Mahvoldu üstüm başım. Aşkım, bana verecek ödünç gömleğin var mı? Of.
Hadi kızlar, ben ayrılıyorum buradan. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Ben de otobüse biniyorum şuradan.
Ben de seninle geleyim. Senin oradaki kuru temizlemeye gideceğim.
Ben ofise gitmiyorum ki anne. Yani o otobüse binmeyeceğim. Duruşma var, duruşmaya gideceğim.
İyi madem. Hadi kolay gelsin.
Size de hadi bay bay. Ay. Akşama kadar oyalan şimdi Elif.
Oğlum, iyi misin? Acıdı mı bir yerin?
İyiyim Nazoş, sorun yok.
Gel, gel otur şuraya.
İstemem, çekil.
Mutlu musun? Bak kardeşimle bile kavga etmeye başladım senin yüzünden. Bravo.
Bütün bu olanların benimle ne ilgisi var Melis? Annenle baban kavga ediyormuş. Bülent amcanın elinde bardak kırılmış, hepsi bu.
O konu ne biliyor musun?
Neyse öyle.
O konu canım seninle ilgili. Seninle.
Ne oluyorsunuz yahu? Sabah sabah bu ne bağırış çağırış?
Zeynep'e sor hala.
Ne oldu kızım?
Hiçbir şey Naciye Hanım, sadece...
Bak kızım, daha düne kadar sesleri çıkmayan çocuklar şimdi her gün niçin bağırış çağırış içinde?
Çocuklar ne oluyor burada? Yani babanızın sargısını değiştirdim. Yukarıda dinleniyor. Aşağıda kızılca kıyamet. Ne oldu Melis? Kardeşim muzlu sütünü mü içti? Yiğitciğim, ablan internetini mi kullandı? Ne oldu?
Hayır.
Hayır. Zeynep.
Melis.
Melis odana gider misin?
Hiçbir yere gitmiyorum anne. Ya Yiğit babamın bu hale gelmesi yüzünden beni suçluyor. Hatta sadece Yiğit değil, herkes beni suçluyor. Dün neyi tartışıyordunuz babamla anne? Anlatsana. Bu kız yüzünden tartışmıyor muydunuz? He? Babam elindeki o bardağı kıracak kadar neye öfkelendi anne? Anlatsana. Söylesene.
Bülent Taylan yıllar önce ölmüş. Hem babası bile değil kızın. Ya neden anlamıyorsun bunu?
Ne kadar zor olabilir ki bir numara gizlemek? Ay yok, bu da değil. Ay yok yok.
Belkıs.
Ay.
Ne oluyor karıcığım?
Bir şey yok.
Hayatım ses senden geliyor.
Ha yok canım, fırına kek koydum. O keke fırın... Ay işte alarm koydum ki yanmasın diye, bir şey olmasın diye.
Yok, kek falan yok.
Ay tamam be. Al şunu. Üf şu ötüyor, sustur şunu. Gıcık oluyorum zaten bu teknolojide. Ayarları falan bir tuhaf.
Neyin peşindesin sen yine?
Oğlumuzun hayatındaki kızın peşindeyim Zafer'cim.
Yahu bırak artık. Kaç yaşına geldi, ne yaşayacaksa yaşasın.
Benim için daha o hala 5 yaşında bir çocuk. Sen şu numara nasıl gizleniyor onu göster bana hadi.
Ha, şüphelendiğim biri var ama korkuyorsun Ege öğrenirse diye.
Oo Zafer'cim sen ne kadar böyle pırlanta zekaya sahipmişsin. Nasıl yakalandın hala anlamıyorum.
Bak. Bunun sonrasına arayacağın numarayı yazıyorsun. O kadar. Yalnız Ege anlarsa arkasından iş çevirdiğini beni karıştırma.
Senin gibi arkadan iş çevirmeyiz biz canım.
Bu laf sokmaların ne zaman bitecek acaba?
İçimdeki volkan soğuyunca Zafer Bey. Yoksa daha fazlasını hak ediyorsun sen de şükret işte. Hadi. Neredeydi bu telefon numarası? Allah Allah. Nereye gitti? 2 dakika. Hah.
Söylesene anne, niye susuyorsun?
Yeter Melis. İnsan hayatta iki şey bilecek demişler. Bir haddini bir de hesabını. Annenle babanın veremeyecekleri hiçbir hesapları yok. Bir de öyle her konu, her yerde, herkesle konuşulmaz. Bir kere yaşınız uymaz buna.
Ben haddimi bileyim ama Zeynep Hanım bilmesin, öyle mi?
Ben haddimi aşmadım. Kalemim kırılmıştı, Nazire ablaya kalemimi sordum. O da seni odamdan çıkarken gördüğü için sana sormuş. Bunda bu kadar büyütecek ne var anlamıyorum Melis. Eğer tabii gerçekten gizlemeye çalıştığım bir şey yoksa.
Yeter. Sen de yangına körükle gitme. Okula mı gidiyorsun? Odana mı gidiyorsun? Nereye gidiyorsan git, kaybol, ortalık sakinlesin. Siz de hadi bakalım yürüyün. Aa. Uf. Feraye, evin içinde kocaman bir yangın var. Farkında mısın?
Keşke bunu Bülent de görebilse abla. Keşke.
Ya işte ben deney yapıyorum. Nereden bileceğim camın patlayacağını? İşte annemin en sevdiği vazoydu. Allah'ım ne diyeceğim hiç bilmiyorum. Korkuyorum da.
Sonra ne oldu?
Sonra korkarak kaçtım işte. Rüzgarlı Tepe'ye gittim. Orada bir ağaç var böyle kocaman. Böyle dallarının altına girince hiçbir şeyden korkun olmuyor. Kimseden utanmıyor insan. Ben de çıktım tepesine saklandım. Sanki her yerden herkesten uzaklaşacakmışım gibi orada yaşayacağımı sandım hep.
Yatılıyken biz de kaçardık.
Neden?
Üst sınıflar böyle saçma sapan hikayeler anlatırdı, korkuturlardı bizi.
Sen. Ya ben senin korktuğun hayatta inanmam. Efendim Didem.
Alo, Elif neredesin?
Ben...
Kuzey Bey geliyor, toplantı istedi.
Hastayım, evdeyim, yatıyorum. Konuşamıyorum bile.
Haber verseydin keşke. Yani rapor falan alacak mısın? Ne diyeyim ben Kuzey Bey'e? Alo. Alo. Kapattı mı ya?
Ne yapacağım ben?
Hoş geldiniz Handan Hanım. Hoş geldiniz.
Tebrikler, yüzünüz harika.
Mersi canım. Kuzey'in zevki.
Kuzey Bey'in gustosu tartışılmaz zaten.
Öyle vallahi.
Evet, moda sohbetiniz bittiyse Handan Hanım'a bir kahve söyleyelim. Didem, toplantı için herkes hazır mı?
Hazır Kuzey Bey.
Elif nerede?
Ha, Elif yok. Hastaymış, evde yatıyormuş. Gelecek misin diye sordum ama dinlemedi, kapattı.
Hadi Handan.
Üzerindeki Elif'in Kuzey Bey'e aldığı gömlek değil mi? Vallahi. Yüzüğü gördün mü? Taşı başım kadar.
Aman her şeyi de ben yapayım. Terziye de ben gideyim. Ya sen ne istiyorsun benden ya? Kürşat benden ne istiyorsun sen? Oğlumu aldın, canımı da mı alacaksın? Yeter artık. Yeter. Ne istiyorsun benden ya? Benden ne istiyorsun sen?
Yıldız dur benim. Suat.
Suat.
Hadi anlat oğlum ya. Hadi.
Evet, biri var kardeşim.
Oh be. Oğlum ben zaten biliyordum ki birinin olduğunu. Aşıksın yani belli. Kız kim? Hı? Adı ne? Kaç yaşında? Bizim okulda mı? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şş, yoksa sen de benim gibi ilk görüşte mi aşık oldun?
Bir dur, bir dur. Sakin ol, motorun yandı.
Oğlum çok sevindim lan. Vay, bir ara gerçekten bak depresyona falan girdin sandım. Deniz kızı değilse anlatsana azıcık.
Aslında deniz kızı. Hani kurtardığım bir kız vardı ya, işte o.
Vay. Bak şimdi kahraman kıza aşık. Okey. Peki kız kahramanına aşık mı?
Yani bilmiyorum, sanırım.
Sanırım mı? Oğlum aşkta sanmak diye bir şey yok. Çünkü aşk sahiplenmek ister.
Bu kimden?
Benden abicim. Ya her söylediğimi Shakespeare'den sanmayacaksın değil mi? Ne zamandır sevgilisiniz?
Sevgili değiliz, tanışmadık.
Nasıl? Ya Ege. Şu durumu bana böyle adam gibi anlatır mısın abicim? Hadi bakalım, sevgili misiniz değil misiniz?
Sağ ol Nazire abla.
Afiyet olsun. Bülent iyi mi?
İyi dinleniyor.
Sen bana bir söylesene. Bu Melis'in Zeynep'le ne alıp veremediği var? Siz niye kavga ettiniz dün?
Zeynep'in kimi kimsesi var mı diye araştırmaya başladım. Yani Bülent de kızdı işte.
Hani siz bu işi kapatmıştınız?
Abla, Bülent'in birkaç açığını yakaladım.
Ne açığı?
Yani bu kızın geçmişinde koca bir boşluk var. Yani annesi babası belli olmayan bir kız evimizde dolaşıyor, farkında mısın?
Sen de bu yangın neyin nesi diye söndürmeye çalıştın. Ama yangın giderek büyüdü.
Aynen öyle.
Evinde bir yabancıyla kimse uyanmak istemez. Ama züccaciye dükkanına girmiş fil gibi de kurcalanmaz bu işler. Söyle bana, ne için yapıyorsun sen bunu?
Tabii ki ailem için.
Rüzgar ateşi söndürmez kızım. Daha da harlar. Ama senin bu yangını söndürme girişimin ateşi harlamış belli. Baksana Melis'le Yiğit'e. Nasıl etkilendiler ya?
Ay abla bilmiyorum gerçekten, ben artık ne yapacağımı bilmiyorum.
Önce aileni bir araya getir. Onları koru. Yangından uzak tut. Sonra da yangını beraber söndürürüz. Ama ailen paramparça olursa o yangını söndürmenin bir anlamı kalmaz kuzum.